Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere Call of Duty Mobile dünyasında eğlenceli bir maceraya çıkacağımız harika bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle kanalıma yeni katılan dostlarımız varsa hoş geldiniz. Eğer daha önce burada değilseniz abone olmayı unutmayın. Böylece Call of Duty Mobile dünyasındaki en güncel ve eğlenceli içerikleri kaçırmazsınız.
Devam gençler.
Tamamdır.
First blood.
Atladığım yer nasıl? Güzel mi?
Eyvallah, güzel bura.
Ya ayar yapmayı unutmuşum ya.
Hey ben sen sesini aç kapat yap. Konuşacağın zaman aç. Çok şey oluyor.
Bunu ben alayım. Eymen rafım
Keskin nişancı kullanan varsa.
Ağaç ne işe yarıyor?
çatışmaya gelmiş ya.
Aç. Değişik bir şey arıyor ama bize çözemedik.
The EMP drone is ready.
Oğlum öyle bir yere atlamışım ki.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Hiçbir şey yok ya. Oha. Bir ayak daha var.
Duydum. Bak gerçek.
Engaging the
Ve bu kirli düşlerde ayaklarına çakıl taşları batar çıplak, anadan üryan duygularının. Ne sıkıyor aşağıda?
Dikkat edin gerçek.
Nerede?
Chip terminal is almost ready.
Şurada.
Onu sıkıştırak. Bir de rahat vermiyor.
Kaçtıysa dikkat edelim ha.
Dur şey atayım. Drone atayım.
Şerefsizi.
Safe zone is collapsing.
Drone atıyorum.
EMP drone is ready.
Keskin nişancı var şerefsize.
Arkada.
Nerede?
Nakış nakış işlese annem beni, yine bir hata bulursun sen. Ateist olsam, küssem dine, Kabe'de hacılara sorarsın sen.
Aha. Adam bir mermiyle kaçırdım ya.
Orada. Birini gördüm.
Nerede?
Aa, içeri girdi.
Sin köpek atıyorum.
Arka.
Aa, bu çocuktu bence. Bir de sıkan. Baksana beni.
Biri daha var.
Ne alet çevirdi.
The airdrop is coming.
İndi mi?
Bitti.
Bir kişi daha var.
Köpek gidiyor.
Tabut köpeği birine geliyor.
The EMP drone is ready.
Yok yok, bitti.
The revived flight will arrive in 1 minute. Reloading. Cover me.
Helikopter.
Helikopter içeri girin.
Airdrop has been delivered. Enemy vehicle.
Sıkın sıkın. Sıkın.
Nerede içindekiler?
Aa, orada.
Engaging the
Siktir.
Sıkın sıkın.
Baydım birini.
Tek gitti bence.
Hayır hayır, iki kişiydi.
Biri şu taraftan sıkıyor.
Biri daha var.
112'den sıktı.
Valla
Biri.
şunu smoklamam lazım, mermim yok.
Tepede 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 abi.
Nerede?
Info şu tarafta.
Tamam gel bana doğru gel.
EMP drone is ready.
Geliyorum. Gördünüz. Bir yere doğru gitti.
Gelin gelin. Burada.
Ben Eymen'i tutuyorum.
Cover me. Reloading. The airdrop is coming. Enemy down.
Biri daha var.
Çok iyi.
Şu tarafa kaçtı. Onu arayın.
Bak Müzeyyen, bardaklar boş, koş kız koş. Balıklar soğudu, kafamız milyon oldu. O heybetli aslan da kedi oldu.
Şurada şurada şurada.
Orada bak.
Watch out. K9 unit incoming.
İki kişi. İki kişi.
I'm hurt.
Beni indirdi.
Tamam.
Canı yok, canı yok.
Bir pompalı mermisi daha yedi.
Canı yok. Canı yok.
Sık sık sık.
Bir tane daha yedi.
Darlayın.
Sık.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Darlayın onu, canı yok.
Vuruyorum.
Suyun içinde.
Adam ölmüyor.
Efkan.
300 ölmüyor.
Eymen.
Orospu çocuğu ya.
Suyun içinde.
Bak. Vuruyorum.
Your teammate has scanned your dog tags. Wait for the revived flight.
Kaşmer önümde.
Sık sık. Eymen sık.
Burada burada.
Tamam bitti. Uğur abi seni dur kaldırayım. Ha seni kaldırmışlar zaten.
Koy.
Ne değişik bir takım ya.
Bir daha mı var?
Yok yok bitti. Yani umarım.
Ben alana atlıyorum ha.
Tamam. Araç yok mu ya? Bu alan çok vuruyor.
Airdrop has been delivered. You have returned.
The airdrop is coming.
Aa, size yakın bir yerde kendimi attım.
Tamam.
Ali abi.
Airdrop has been delivered.
Uğur.
Efendim.
Ya Allah aşkına.
Efendim Ali.
Şurada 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 demeyin ya.
Böyle gürültülü.
O bence o 2 numaradan geliyor.
Eymen'den geliyor aynen.
The EMP drone is ready.
Benden bayağı uzaktasınız. Geliyorum biraz yavaşlayın.
O ekibi iyi indirdik.
Airdrop is coming.
Onlar bize
Abi bir de Allah aşkına şurada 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 diyor. Abi bir işaret koyun, işaret koyun.
Ali işte onu ben yapamam. Anlık.
Airdrop has been delivered. Chip terminal is almost ready.
Abi o zaman söyle. De ki 200 300'de.
Ben dedim zaten. 112'de dedim.
Ondan sonra o ufaklık var ya 2 numara. O ufaklık. Abi benden bir yedi 2 yedi lan. Nerede olursa de bırak.
The safe zone is collapsing.
<laughs> Ben izliyordum onda Eymen'i. Bir de benim sesim yankı yapıyor birinizde.
O,
Eymen'in sesi.
evet o 2 numara yapıyor.
Oyunun sesini biraz kısın. Sesim geliyor bana.
O iki numara
Half of the
Eymen sesini
bilmiyor.
teams are eliminated.
kapat.
Önümde.
Eymen sesini kapat.
Önümde.
The EMP drone is ready.
Adam.
Ben gidiyorum. Size.
Eymen iyi çaldın kilimi ha.
The airdrop is coming. Enemy down.
İndirdim.
Uzundu kirpikleri, tatlıydı dilleri, yalandı sözleri, inandım. İnandım tabii ki. Kapıldım gitti gelince taksi.
Drop has been delivered.
Çok fena.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Bakıyorum Uğur abi.
Reloading.
Biri deniyor beni.
Benim de halbuki kısa bir rüya gibi uyandım. Uyandım yatamam ki. Düştüm. Düştüm kalkamam uzat elini.
Uğur ne tata sıktı o?
Vallahi bilmiyorum. Öldü galiba.
The EMP drone is ready.
Ben burada bir tane adam gördüm. Onu indirdim mi?
Oğlum çok pis vurdu bana ya.
Ben de duydum, ben de duydum ya.
Nerede la bu? Aha şurada. Yok lan değilmiş.
The airdrop is coming.
Gençler alana gidek. Alan gerek.
Tamam gidelim. Solum.
Sıkıyor mu?
Airdrop has been delivered.
Olma suratıma bakıyor. Öldü öldü.
O biri deniyor size.
The EMP drone is ready.
Ali abi gelin mi yardıma?
Gerek yok.
Ali hakkını verdi. Araba var. Eymen.
Chip terminal is almost ready.
Canlı.
Tamam. Önümüzde adam var.
The EMP drone is ready.
Attım köpeği.
Engaging the enemies.
Bas bas bas.
The airdrop is coming.
Bas.
Aa oyunum dondu. Şaka mısın? Nerede?
I got shot.
Saklanmış.
Tepede.
Airdrop has been delivered.
Çatıda.
Uğur bu tarafa doğru.
Down to the last 5 teams.
Uğur bu tarafa doğru gel.
Adam ortada. Eymen.
The last revived flight will arrive in 1 minute.
Var, tamam bir dakika.
Uğur bu tarafa doğru gel.
Aferin Eymen.
O da bitti.
Bir ayak var.
Tamam bekle. O da bitti.
Oğlum. Biri daha var.
Önümde. Bu takım da bitti.
Oğlum. Eymen. Bir de utandırıyorsun.
Ya bittiler Uğur abi.
2 teams left, getting close to victory.
Yapacak hiçbir şey yok.
Topla aşkını, aşkını, meşkini, yatalak şiirlerini, kağıtını kalemini, gelmişini geçmişini.
Biri daha var.
O şey niye AFK kaldı? Lan.
Cover me. Reloading.
Kilyoslu Emine ne anlasın Maraş çöreğinden. Harika bir Call of Duty Mobile deneyimini benimle paylaştığınız için teşekkür ederim. Umarım bu videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Böylece gelecekteki içeriklerimden haberdar olabilirsiniz. Yeniden görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.